Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle standart olmayan ölçü birimleri konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Nesnelerin uzunluklarını parmak, karış, kulaç, adım, ayak gibi birimlerle ölçeriz. İşte bu kullandığımız birimlere doğal ölçme birimleri denir ya da standart olmayan ölçü birimleri denir. Neden standart olmayan? Çünkü bu birimler kişiden kişiye göre değişir. Evet, parmak ve karış. Öncelikle parmağa bakalım. Parmağımızın eni yani genişliği kadar olan uzunluk ölçüsüdür. Karış. Karış yapın bakalım elinizi. Sağ elinizi iyice açın, açın, açın bakalım. Evet, işte sağ elimizi açtığımızda baş parmağımız ile küçük parmağımız arasındaki kalan o mesafeye kulaç ve ayak. Ellerinizi iki yana doğru açın bakalım. Evet, iki kol arasındaki bu mesafeye biz kulaç deriz. Ayak. Baş parmağımız ile topuk arasındaki bu mesafeye ayak denir. Adım ne demek? Adım attığımızda iki ayağımız arasındaki uzaklığa adım denir. Evet, şimdi de bir fare var ve bir peynir var. Soruyorum size, fare ile peynir arasındaki mesafe kaç ayaktır? Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Tam beş ayaktır. Şimdi de çocuk ile okul arasındaki mesafeyi adım olarak soruyor bize. Adım neydi? İki ayağımız arasındaki mesafeydi. Hadi bakalım, birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım, altıncı adım ve yedinci adım. Okul ile çocuk arasındaki mesafe tam yedi adımdır. Şimdi masanın uzunluğunu soruyor ama karış olarak soruyor. Karış ne demekti çocuklar? Elimizi açtığımızda serçe parmağımız ile baş parmağımız arasındaki mesafeydi. Koyalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci ve on üçüncü. Tam olarak masanın uzunluğu on üç karıştır.
Duvarın uzunluğunu kulaç olarak soruyor. Kulaç neydi çocuklar? Evet, kollarımızı iki yana açtığımızda iki kol arasındaki mesafeydi. Bakalım duvarımız kaç kulaçmış? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tam altı kulaçtır. Bardaktaki suyun yüksekliği kaç parmaktır? Bunu bulacağım şimdi. Bir parmak, iki, üç, dört ve beş. Tam beş parmaktır. Halının uzunluğu kaç adımdır? bir, iki ve üç. Evet, tam üç adımdır. Şimdi bir tane sarı renkli kalemim var. Bu kalemimin boyu kaç ataç uzunluğundadır? Atacımı tekrarlayarak kalemimin olduğu yerden ucuna doğru. Atacımı tekrar Atacı tekrarlaya tekrarlaya kalemin en başından en sonuna doğru koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kalemin boyu tam altı ataç uzunluğundadır. Şimdi şişemin boyuna bakalım. Şişemin boyu kaç kapak uzunluğundadır? bir, iki, üç, dört ve beş. Tam beş kapak uzunluğundadır. Konumuzu bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.